Matbaayı ülkemize ilk getiren kişi ya. Kimdi o, o isim? Hatırlıyorum, vardı böyle bir isim. Siz hatırlıyor musunuz arkadaşlar o isim kimdi? Kardeşim sen biliyor musun ya o isim kimdi?
Hatırlayamadım ya, kimdi o?
Kimdi? Müteferrika'ydı. Müteferrika, evet evet İbrahim Müteferrika'ydı bu isim. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün İbrahim Müteferrika'yı anlatacağım size. Büyük Osmanlı matbaacısı İbrahim Müteferrika bin altı yüz yetmiş dört yılında Macaristan'ın Kolozsvár kentinde dünyaya gelmiştir. Protestan Macar bir ailenin oğlu olan İbrahim Müteferrika, ilahiyat öğrenimi gördüğü esnada ikinci Viyana kuşatmasıyla birlikte Osmanlı'ya esir düşmüştür. Esir düştükten sonra Müslüman olan İbrahim Müteferrika, Osmanlı topraklarında Müslüman olmuştur. Osmanlı Devleti'ne esir düştükten sonra Müslüman olan İbrahim Müteferrika, kendini geliştirerek Osmanlı'da müteferrikalık yani vezirlerin emirlerini ilgililere iletme görevini yüklenmiştir. Macaristan'daki eğitimi sırasında basım işlerini de öğrenen İbrahim Müteferrika, Osmanlı Devleti'nde matbaa kurmayı amaçlamıştır. bin yedi yüz yirmi yedi yılının Temmuz ayının ilk başlarında İbrahim Müteferrika'ya Şeyhülislam Yenişehirli Abdullah Efendi'nin fetvasıyla ilk Türk matbaası kurma izni verilmiştir. Matbaanın ilk kitabı İbrahim Müteferrika'nın Yavuz Selim semtinde bulunan evinde basılmıştır. Matbaanın tesisinde büyük rolü olan İb-, Mehmet Said Efendi'nin matbaadan ayrılmasıyla birlikte bütün iş İbrahim Müteferrika'ya kalmıştır. Müteferrika'nın ölümüne kadar idaresi altında kalan matbaada on yedi kitap basılmıştır. İbrahim Müteferrika'nın bastığı kitapların tarih, dil, coğrafya gibi konularla askerlik sahasında olduğu dikkat çekmektedir. İbrahim Müteferrika bunun yanı sıra kendisi de kitap yazmıştır. Yazdığı eserlerin en önemlilerinden birisi de Risale-i İslamiye'dir. Matbaa konusunda büyük işler yapmış olan İbrahim Müteferrika bin yedi yüz kırk beş yılında vefat etmiştir. Aynalı Kavak Kabristanlığı'na defnedilen İbrahim Müteferrika bin dokuz yüz kırk iki yılında Galata Mevlevi Hanesi'ne nakledilmiştir. Evet arkadaşlar, size İbrahim Müteferrika'yı anlatmaya çalıştık. Kendisine hayırla dua ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Sen geleceksin.